Hanımlar, e, siz ne düşünüyorsunuz masayla ilgili, sunumlarla ilgili?
Krema gibi durmuyor mu? Sanki değişik.
Ee, düne göre bence biraz az. Düne kıyaslarsak.
Ya en azından ya turşu koyup çoğaltmak istemedim. Böyle bu
Şöyle bir yorum
Hayır.
şekilde.
yapmak istiyorum. Ben
Aa,
Yok, çeşit çok
dün bende
yani dün turşu vardı.
var.
Ya da köfte kızartıp.
Çok güzeldi turşu ya.
Ya güzeldi ama hani.
Ve çeşit fazlaydı. Bunu kabul et bence. Yani on beş, on altı, kaç tane?
Yani kaç çeşit fazlaydı?
bende on yedi çeşit vardı.
On yedi çeşit. Bende kaç var? on beş miydi galiba?
Ben bir şey söyleyeyim. Çeşitlerden önce o çeşidi nasıl sundunuz, masaya
on çeşit falan anca var.
Evet.
nasıl getirdiğinizle ilgileniyorum ben.
Evet. Kesinlikle. Evet, doğru.
Ya bir de evi daha çok şey yapıyoruz. Hani kaç çeşit oldu? Herkes yardımcı oluyor.
Bende dün porselen cam uyumsuzluğundan bahsedilmişti. Burada aynı görüntüyü görüyorum. Çok alakasız parçalar var masada. Mesela burada mor bir e, pasta altlığı kullanılmış. Orada porselen parça görüyorum. Burada cam kap var. Buradakiler çok farklı. Yani hepsi çok farklı. Neden bu şekilde tercih ettin? Çünkü ben de dün ayrı, aynı yorum alındı. Sen mesela farklı bir sunum yapabilirdin. Bugün senin günün sonuçta.
Ee, ben dün seni bu konuda eleştirmedim. Böyle olması gerektiğini söyledim hatta. Ben takım takım sevmiyorum çünkü. Bu şekilde kullanmak istedim.
Zeynep bize Aleyna ile gözlük, göz problemim var diyordun ya. Bence sende de bir vitamin eksikliği var.
Yo, benim vitaminim tam.
Unutkanlık yaşıyorsun. Yok bence öyle değil. Çünkü benim yaptığım yorumu Tuğba yapmış gibi şu anda aktarıyor.
Vitaminim tam. Tuğba yapmış gibi değil. Ben diyorum ki gelinler dün benim masamda bunu eleştirmişlerdi. Sen bunu dikkate alarak daha farklı bir sunum hazırlayabilirdin diyorum.
Tamam da ben eleştirilere dikkat ederek mi e, hareket edeceğim yani? Ben kendi sunumumu...
Sonuçta eleştirmek için geliyoruz ya hani.
Ya
Yani bir iddia var ya herkeste, en azından
Evet.
tamam da ben size göre bir sunum hazırlamak zorunda değilim.
eksiğimize. Ama biz puan veriyoruz ya.
Ama bize ikram yapıyorsun ya hani.
Ya tamam da o mesela Fatma'nın yorumuydu. Sen katıldın mı ki ona?
Fatma'nın yorumu diye demiyorum ben zaten. Diyorum ki hani
Sadece Fatma
Seni
o şekilde eleştiri yapıldı.
eleştirmişti.
eleştirmesin.
Hani puan kırılacağını biliyorsun. Sonuçta puanlama yapılıyor ya. Sen buna göre farklı bir masa...
Tamam da puanı buradan kırdığını nereden biliyorsun ki Fatma'nın?
Hayır, dün sofrada konuşuldu ya bunlar.
Buna göre yorum yapıyorum. Mesela ben ona göre yorum yapacağım mesela.
Hani aynısını sen neden tekrardan yapıyorsun?
Sofrada konuşuldu, aynısını sen neden yaptın mesela.
Yani zaten
Onu demek istiyorum.
Biliyorsun eleştirileceğini.
sunumluklarım arkadaşlar e, bunlar vardı.
E demek ki elinde başka imkanı yok.
Onu diyebilir mesela.
E böyle
Tamam,
Elimde yok diyebilir.
seviyorum dedi dün de.
bunlar vardı ve bunları seviyorum, sizin için de değiştirmem dedim yani.
E, tamam.
Daha ne diyeyim ben?
Ve ben seviyorum böyle demişti.
Tamam.
Ben bir şey soracağım. Şu ne?
Fellah köfte deniyor buna.
Bella.
Hı hı.
E, köfte değil tabii ki ama bir köfte tadı var.
Evet, bunu biliyoruz. Adanalılar özellikle çok iyi bilir.
Evet.
Yok, biraz farklı geldi bana. Biz
Bulgurlu
Yo, neyi farklı?
daha farklı yapıyoruz.
yapılıyor.
Daha sulu kıvamda oluyor.
Neyi farklı yavrum? Yok,
Bu
Baharat koyarız.
böyle yapılır.
şekilde.
Böyle fellah köftesi bu şekilde yapılır.
Fellah köftesi bu, evet.
Çok salçalı geldi.
Yo yo, aynen de
Bilmiyorum.
Yok yok, aynen.
böyle yapılır.
Ben de
Senin
Öyle mi?
Hataylıyım.
Ya da ismi başka olabilir.
herhalde bildiğin, senin bildiğin başka bir şey olabilir.
Olabilir.
Aslanım ben de Hataylıyım. Birebir böyle oluyor fellah
Öyle mi?
Böyle olur, hatta maydanoz da koyabilir,
köftesi.
Evet.
isteyen yoğurt koyabilir.
Evet.
Hatta yoğurtlu semizotuyla da çok güzel olur bunun
Bende de şey
Çok güzel oluyor.
servisi.
Ben bir tane alabilir miyim?
göreceksiniz.
Tadını merak ettim.
Beyazı var.
Tabii ki.
Biz de imir dolması diye söyleriz.
Bence servis yap o halde tabağına. İzmir dolması.
Tabii ki.
İmir dolması.
İmir dolması.
Tabağını uzatırsan.
Göreceksiniz. Çok benziyor zaten. Sadece renkleri farklı.
Şöyle.
Sen bir şey diyecektin Fatma.
Sana da bir.
Ben de alayım.
Ben de Zeynep'in masasında da aynı şeyi söylemiştim.
Aslanım?
Burada da keza aynı fikirdeyim.
Yok, çok mersi.
Bence servis sunduğu yemek tabakları aynı olmalı. Yani birebir aynı olmalı.
Hmm.
Ben böyle farklı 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 görmekten hoşlanmıyorum.
Hoşlam. Sen?
Benim masamda da görecekler aslanım.
Aynen öyle. Ben de öyle diyeceğim.
Peki
Aslanım.
Çok ayrı ayrı duruyor her şey.
kim diyebilir ki bu haftanın en iyi masası bende
Tabii ki bende.
Ben
olacak?
Tabii ki bende.
Tabii ki ben. Bende.
Sen diyorsun.
Kesinlikle bendeydi.
Sen bende mi diyorsun?
E, ha- ya aslanım turşuyla en iyi masa olacağını nasıl düşünebilirim? Ben turşu
Ya turşu da olur.
Turşu değil,
koymazdım.
Niye olmasın canım?
turşu bir ikramlık ama masam zaten çeşit çeşit doluydu.
Hayır ya.
Ben şöyle
İçli
Yani ikram
söyleyeceğim.
köfte vardı,
Benim her şeyim çok
masasında
sarma vardı.
uyumlu olacak.
turşu da sunulabilir ama turşuyu öyle bir sunarsın ki
Bence yorum yapacak bir şey
İşte öyle bir şey
bir
bulamayacaklar yani.
yoktu.
şeyin yanında bir şey. Yani o da en iyi şekilde ev yapımı, ailesinin yaptığı şeyleri sundu. Tıpkı senin mesela bunları sunduğun gibi fellah köftesini vesaire, kuskus
Evet.
Aslanım, böreği
salatası gibi.
Evet.
kim yapmış Tuğba?
Kayınvalidem.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Güzel görünüyor.
Ellerine sağlık.
Peki bir şey söyleyeceğim.
En güzel sos.
Afiyet olsun.
Şunu kim yaptı?
Annem.
Sağ olsun elleri kolları dert görmesin.
<laughs> Hepsini annem yaptı aslında.
Lakin valla ben normalde çok yorum yapmıyorum. Finalde yorum yapıyorum ama ben bunu söylemeden geçemeyeceğim. Mesela masaya bir şey getireceksiniz değil mi? Şu kabı şurada karıştırın. Karıştırma kabından siz servis kabına aktarın yemeği. Velev ki bunun gibi burada yapmak durumunda kaldınız. Şu kenarındaki
Evet, temizleyebilirdim.
Evet.
yerleri yüzde yüz anneciğin yorulmuş kadın bak neler yapmış.
Evet.
Onun gözünden kaçmış. Bunu sen tamamlayacaksın. Bak bu kenarları gördüğün an itibariyle bu hoş mu? Bu görüntü hoş mu?
Yok, haklısınız aslanım.
Kendi, yani öz eleştiri yap.
Evet, haklısınız aslanım. Benim de gözümden kaçmış.
Evet, Tuğba'cığım.
Yani benim gözüme gözüme battı. Belki ben ben de şunu
Haklısınız aslanım.
Göremiyorum.
gördüğüm zaman ve servisler olmadığı zaman benim için eksik. Yani şu şekilde gelmemeli. Bak şunda yok.
Masa zaten eksik aslında.
Hı hı.
Bunda da yok ama
Ya da ayrı bir servis tabağına
Bir
Şurada var,
almalı.
eksiklik daha var.
e, servis burada da var.
Servisler direkt masada.
Ama ben şekerli çay içiyorum.
servis var. Burada da servis var. Sen neyi eksik buldun?
Şurada da var.
Şekerli çay içiyorum.
Şeker.
Çay kaşığı var, şeker yok.
Evet, bende. Şeker yok.
Evet, onu da.
Mesela bir masa dizayn ederken eğer ki yemeklerinizi masanın ortasına koyacaksanız e, neye dikkat edin bir de biliyor musunuz? Mesela bunu yükseğe koymuşsun. Şunun mesela altı yok. Bu da uzun, bunun sanki altı varmış da kırılmış
Hı hı. Evet.
Kırılmış.
gibi.
Evet.
Modeli öyle. Evet, aynı model.
Şimdi mesela bunu bir tane buraya koydun, ona da börek koydun, onu da buraya paraleline koy. Yani kombin yapın ya masayı dizayn ederken. Bir kombine olsun yani, bir anlatımı olsun, bir düzen, bir şıklık.
Ben de görecekler aslanım.
Hadi bakalım.
Yani bunlara önem verin. Çok gençsiniz ve yeni gelinlersiniz. Ve ailelerinizi ağırlıyorsunuz. Böyle önce göze ardından mideye hitap edin bence.
Bence de.
Nasıl mideye hitap ediyor mu şu an?
Beğendim.
Yemek takımının fiyatını öğrenebilir miyim? Ne kadar aldın?
Şaşıracaksınız bence kızlar. Bin liraya aldım.
Ne zaman?
<laughs>
<laughs> Evet, ne zaman?
Bir buçuk yıl önce
Yutamadım.
Şaşırdık.
indirimden aldım.
Çok güzel.
Evet.
Çok uygun ve fiyatına göre bence çok şık.
Evet.
Bence de.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Işık bıçak.
Aslanım, bir şey eklemek istiyorum ya. Çok içimden geldi. Tuğba arkadaşımız şu an yemekte çok güzel tepkiler verdi. Bunlara karşılık ben tabağımdaki çileği ona yedirmek istiyorum.
<laughs> Ay çok tatlısın.
Çok tatlısın. Teşekkür ederim.
İzin veriyorsan?
Tabii ki.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Allah Allah, bu da değişik.
Evet, içinden
Evet.
Fatmacığım çok afiyet olsun canım.
gelmiş.
Teşekkürler.
Nereden ne kadar ilginç şeyler geliyor içinizden ya. Bari direkt yedir.
Tamam, onu ben alırım.
Bu ne bu?
Tamam, bunu, bunu sana vereyim.
Bu ne bu?
Magnolia.
Magnolia.
Magnolia. Kim yaptı?
Evet.
Annem.
Evet. <laughs> Ben
Çilekleri sen koysaydın bari.
Anneciğim gelseydi bari.
annemin ellerine sağlık.
Annenin evet
Anne çeyizde
Çok uğraştı.
gerçekten eline emeğine sağlık.
anne. Masada anne.
Annem katılsaydı değil mi aslanım?
Evet. Neden olmaz?
Geç değil bence, katılabilir.
Olur valla.
Kaşık bıçak takımının fiyatını öğrenebilir miyim?
Maharetli anneleri de bekliyoruz.
Kaşık çatallar annemin çeyizinden. O kullanmamış. Bana kaldı.
Masa örtüsü de annenin
Demek ki
Evet.
boyaması yine.
Evet.
ben ondan beğenmişim demek ki aslanım, böyle eski şeyleri seviyorum gerçekten.
Eski Naile.
Annenin adı ne? Naile Hanım sizce nasıl masa kurmuş? <laughs> Naile Hanım'a bakalım kaç puan vereceğiz? Ha?
Aslanım.
Vallahi yok yok. Vallahi Allah ömür versin, başından eksik etmesin.
Amin. Amin. Çok sağ olun.
Amin.
Ellerine, emeklerine sağlık. Bu masayı sen kurdun. Eksiklerini de söyledim. Bundan sonra umarım dikkat edersin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi düğüne geçelim mi hanımlar?
Evet.
İlişki testimizi de yapacağız.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım, bugün de altını sana vermek istiyorum.
İnşallah.
Hadi inşallah. Afiyet olsun tekrar.